Bugün harf söyleyip karakter seçmenin ikinci partını yapıyoruz. Bugün yanımda İsmail var. Merhaba İsmail.
Merhaba Eren, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Arkadaşlar başlayalım. İsmail bir sayı söyle.
Söylüyorum. 41 dedim.
Şöyle yapalım. 44, 43, 42, 41. Tamam, ben seçtim.
Tamam.
Ben de sana bir sayı söylüyorum. 22.
22, 16, 9, 13, 15, 18, 21, 22. Abo, ben bununla nasıl oynayacağım?
Bakalım.
Bakalım.
Onlu.
Evet arkadaşlar, ben Mortis'le Mortis diyorum şey. Piper pardon. İsimler karıştı. Öl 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 öl. Ya ölmedi ya. Piper'la ben ne yapacağım abi? Akıl var, mantık var. Bu arada kalemin önünü açtım ya.
Ben de o yüzden gel dedim yanına zaten.
Ya zaten kazanma ihtimalim yok.
İşte Mortis'in bir kötü huyu var böyle.
Aynen, saldırırken. Oo, bitti bitti bitti. Allah. Yani kalenin önünü açıp bir de Piper'la hiçbir şey yapamam. Anca birini öldürebilirsem öldürüp öyle atabilirim yani. Başka çare yok. Ya topu uzaklaştıramadım ya. Mermisi çok yavaş doluyor Piper'ın.
Keşke atmadı demezler. Evet arkadaşlar, ilk turu ben kazandım. Piper vs Mortis olmuştu. Şimdi ikinci turdayız. İsmail bir sayı söyle.
21.
3, 6, 9, 12, 15, 18, 19. Güzel, ben seviyorum.
Tamam.
Şunu seçelim. Ben de sana söylüyorum. 4.
4. Bakıyorum. 1, 2, 3, 4. Oo, güzel.
Ben de hazır verdim.
Şimdi
Bu karakterle seni yenebilirim ya. Oo, iyi ha.
evet.
Adamın en sevdiği karakterlerden birisi denk geldi şansıma. Ben senin gelmeni bekleyeceğim mecbur. Hayır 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 hayır. Oğlum sakin ol. Oğlum vurma vurma oğlum. Of.
Bir ile affetmem. Evet, 1-0.
Yenildim.
Yapma ya. Aradan atacaktım. Oğlum ben ne yapacağım?
Gel.
Hayır ya. Oğlum bunun menzili kadar uzun muydu? Hangi aksesuarı seçtin?
Yani o kadar kısa da değil. Hayır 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 hayır, aman aman. Yanlış yaptım orada.
Yani bir trickshot gelir mi acaba? Çok zor. Ama imkansız değildir. Abi çok zor var ya. Şuradan trickshot. Sen beni tek atarsın bende.
Yok abi, ultiyi atarsam buradan salaklık yapmış olurum yani billahi. Aman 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 aman.
Süreye oynuyor var ya. Aynen gitti ya. Atıyor. Helal olsun.
Duvarın kırılmasını hesap ederek havalı bir trick shot verdim.
Helal olsun. 1-1 oldu arkadaşlar. Şimdi tekrardan bir oyun.
Bu sefer ben söyleyeceğim ilk.
Tamam, bir dakika dur. Allah dur, yanlış yere bastım ya. Ah, bir dakika. Tamam, söyle.
Raşit Gezal.
Yani 18 mi?
Evet.
3, 6, 9, 9, 12, 15, 18. Oo güzel.
Sen söyle.
Ben de sana söylüyorum. Pelkas o zaman. 14.
3, 6, 9, 12, 10. Hayır ya.
Hocam bu oyun bende ya. Ama büyük konuşmayacağım. Büyük konuşunca kaybediyorum.
Abi bunu ben hiç sevmiyorum ki bu karakteri. Edgar'dır. Ben 8 hiç sevmiyorum ya.
Ben severim. 8 bit yavaş Eren bitti abi. Gel gel gömüle gel. <laughs>
Benim hiç şansım yok ki burada.
Lan top ayağıma gelmiş bir anda ya, fark etmedim.
Yok abi, hiç şansım yok.
Ah helal olsun. Orada ışınlanmak mantıklıydı.
<laughs> Hayır ya.
Vallahi yiyordum he. Orada ultiye atmakta biraz hata ettim aslında ama.
Bir an hemen öldüreceksin diye.
Olsun. Hocam çizgide çıkarttı yine ya.
Vallahi iyi çıkardım ha. <laughs> Ben ne yaptım ki ya? Ne? Gitti, kesin gitti. Bir trick shot.
Hocam artık girsin.
Zor ya, çok zor. Ya abi o nasıl girmez oradan ya?
Yapma ya. Şuna bak ne kadar yavaş.
Çok yavaş abi 8.
Durum kaç kaç oldu?
2-1 ben öne geçtim. 1-0 geriye düşmüştüm.
Oo, helal olsun. Bir sayı daha söyle. Dur.
4 oyun mu oynayacağız lan?
Oynayalım işte, bir sayı daha söyle.
O zaman sen yenersen berabere biter ama. Ya 5 oyun oynayalım ya da 4 maç.
Tamam, 5 oyun oynayalım.
Ha?
5 oyun oynayalım. Sayı söyle.
Tamam, söylüyorum. 1.
Dur bekle, bu olmadı. Şöyle iyice karıştırayım.
Beklenmeyecek bir sayı söyledim.
Ana. Dur, bunun şeyine bakmam lazım.
Evet, sen de bana söyle.
3.
3. Hemen bakalım. 1, 2, 3. Karakteri benim kaderim galiba.
Aynı gelirse değiştir.
Yo yo, aynı değil.
Rakipler.
Ya savaş toplarında pek oynayamadığım bir karakter. Sana karşı vs attığımda çoğu zaman bu da etkiliyor. Video dışında falan.
Bakalım ben ne Yok ya, ben Lou ile hiç oynayamıyorum ki.
Nasıl ölmezsin ya?
Yapma yapma.
Aha, siz geçti be. Ölüyordu orada aslında. Ben de yaptım.
Evet.
Hadi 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 hadi. Tamam. Öl artık be, öl ya.
Aldım. Vallahi aldım. Lan gidemiyorum.
Neyse ben geriye düşüp kazandığım çok oldu. Aksesuarı kalmadı Eren'in şu anda. Of. Abi sevmiyorum Colt savaş topunda ya.
Evet. Ve kazandım. Var ya, yani hiç kazanacağım aklıma gelmezdi.
2-2 oldu. Abi ben savaş topunda Colt'la hiç oynayamıyorum. Hadi söyle bir rakam daha.
5.
5. Yani
Sen söyle.
söylüyorum. Biraz bir düşüneyim şöyle bir. 7.
Güzel. Ben oynarım bununla.
Ben de bununla oynarım ama bilmiyorum. Yani inşallah oynar. Hadi bakalım.
Brock. Of. Brock tehlikeli. Of. Mahvetti beni.
Oo.
Abi yani bu kadar da şans olmaz ya.
Ben çok iyi Brock oynuyormuşum. Bunu fark ettim.
Aga be. Oha.
Evet. Bir gol daha. İşte bu. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Ben İsmail'i 3-2 yendim. İsmail, düşüncelerini.
Yani biraz talihsizlik oldu ya. Özellikle o 2-1 öne geçtikten sonra pek istediğim gibi olmadı. Tebrik ediyorum seni.
Teşekkür ederim. Arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.